Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında geçtiğimiz gün Amerika Birleşik Devletleri Kongresi Trump destekçilerinin neden olduğu gecikmeden sonra Joe Biden'ın başkanlığını onayladı. Kongrede iki yüz yetmiş delegenin oyunu alan Biden'ın başkanlığı da tescillenmiş oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik maaşına başvuranların sayısı iki Ocak'ta sona eren haftada üç bin düşüş ile yedi yüz seksen yedi bin olarak gerçekleşirken I S M Hizmet P M I Endeksi beklentileri aşarak Aralık ayında elli yedi virgül iki seviyesinde gerçekleşti. Türk varlıklarında gözlenen değer kazanımı kurda yedi virgül yirmi dört seviyesini test etmesine neden olurken gün sonunda takip edilen gelişmelerle birlikte kurun kayıplarını geri aldığını gördük. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yedi virgül otuz üç seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Gelebilecek alımlarla birlikte kurdaki eğilimin yukarı yönlü hareketlerine devam etmesi durumunda sırasıyla yedi virgül otuz beş, yedi virgül otuz sekiz ve yedi virgül kırk iki seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte kurdaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise yedi virgül otuz, yedi virgül yirmi sekiz ve yedi virgül yirmi beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise Perşembe günü yurt içerisinde zayıf bir ekonomik akışı devam ederken Euro tarafında enflasyon verisi Aralık ayında yıllık bazda yüzde sıfır virgül iki düşüş beklentileri karşısında yüzde sıfır virgül üç düşüş gösterdi. Almanya fabrika siparişleri ise ekonomistlerin sıfır virgül beşlik medyan düşüş beklentilerine rağmen aylık bazda yüzde iki virgül üç yükseliş kaydederken salgın öncesi seviyelerin de üzerine çıktı. Türk varlıklarında gözlenen değer kazanımı çaprazda sekiz virgül seksen dokuz Türk lirası seviyesini test etmesine neden olurken gün sonunda takip edilen gelişmelerle birlikte çaprazın kayıplarını geri aldığını gördük.
Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda sekiz virgül doksan sekiz seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. sekiz virgül doksan beş destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile dokuz Türk lirası, dokuz virgül sıfır iki ve dokuz virgül sıfır beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte çaprazdaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise sekiz virgül doksan beş, sekiz virgül doksan iki ve sekiz virgül doksan seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro dolar paritesinde ise geçtiğimiz gün Euro tarafında enflasyon verileri Aralık ayında yıllık bazda yüzde sıfır virgül iki düşüş beklentileri karşısında yüzde iki virgül üç düşüş kaydetti. Açıklanan Almanya fabrika siparişleri ekonomistlerin sıfır virgül beşlik medyan düşüş beklentisine rağmen aylık bazda yüzde iki virgül üç yükseliş kaydederken salgın öncesi seviyelerin de üzerine çıktı. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise Kongrede Trump destekçilerinin neden olduğu gecikmeden sonra Joe Biden'ın başkanlığı onaylandı. Kongrede iki yüz yetmiş delegenin oyunu alan Biden'ın başkanlığı da tescillenmiş oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde haftalık işsizlik maaşına başvuranların sayısı iki Ocak'ta sona eren haftada üç bin düşüş ile yedi yüz seksen yedi bin olarak gerçekleşirken I S M Hizmet Endeksi ise beklentileri aşarak Aralık ayında elli yedi virgül ikiye yükseldi. Gün içerisinde takip edilen gelişmeler sonrası dolar endeksinde gözlenen toparlanma sinyalleri parite üzerinde baskı oluşturmayı sürdürüyor. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda bir virgül yirmi iki altmış seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. bir virgül yirmi iki otuz destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile bir virgül yirmi iki seksen, bir virgül yirmi üç ve bir virgül yirmi üç otuz seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Paritenin aşağı yönlü harekete geçmesi durumunda ise bir virgül yirmi iki otuz, bir virgül yirmi iki on ve bir virgül yirmi bir doksan seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları.
Brent petrol tarafında ise çarşamba günü Arabistan'ın gönüllü üretim kesintisi açıklamasına ek olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde stoklarının geçen hafta düştüğünü gösteren veriler sonrası Brent petrolün iki bin on dokuz Şubat ayının sonundan bu yana en yüksek seviyesine yükseldiğini gördük. Dün ise Amerika Birleşik Devletleri'nde azalan petrol stokları Suudi Arabistan'ın üretim azaltmasından destek bulması Brent petrolde alıcılı görünümün sürmesine neden oldu. Brent petrole teknik olarak baktığımızda elli dört virgül altmış dolar seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. elli üç virgül seksen destek seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte petroldeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile elli altı dolar, elli yedi dolar ve elli sekiz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise elli üç dolar, elli iki dolar ve elli bir dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.